Arkadaşlar merhabalar. Firo adında bir proje var. Kendi ağı olan bir proje. Bunun tabii ki kendi projesinin içerisinde olduğunu söylemek doğru değil. Firo'nun kendi projesi değil. Ama bir madencilik var. Cloud madenciliği var. Buna da yatırımsız bir şekilde katılabiliyoruz. Tabii ki dileyen kendi bütçesine göre riskini alarak, çünkü kapanabilir, açıkta durabilir. Yani nedir ne değildir. Bunun çünkü çok ayrıntılı bir şeyini göremiyoruz görmüş olduğunuz üzere. Daha 3 günden beri açık olan bir Ponzi yatırım sistemi de olabilir. Bunun net bir cevabını araştırmalarım doğrultusunda bulamadığım için, onun için yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar bu bilinçte yatırım yapsın diyorum. Bir. İkincisi, nasıl katılacağız? Register kısmına tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Buraya bir cüzdan adresi, bir de şifre yazacaksınız. Register diyeceksiniz. Üye olacaksınız ve bedava madenciliğiniz aktif olarak başlayacak. Onun dışında ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Firo'nun cüzdan adresini ise şöyle Firo'yu da incelediğimizde bir adedinin 48 lira 90 kuruş olduğunu gözlemleyebiliriz. Kendi ağı olan bir proje olduğunu gözlemleyebiliriz. Piyasalara baktığımızda da Binance, Bittrex, Gate.io gibi borsalarda da MXC gibi borsalarda da listeli olduğunu belirtelim. Ama tekrardan söylüyorum, buraya vereceğiniz cüzdan adresinin ben Binance vermeniz taraftarıyım. Çünkü direkt Binance üzerinden aktarım yapabilirler bu cüzdan adreslerine. Bilginiz olsun çıkış vaktine geldiğinizde. Herhangi bir çıkış almadım ama ödeme kanıtlarını görüyoruz. Göstereceğim de zaten sizlere, bilginiz olsun. Buraya geliyorsunuz, yatırma kısmına gelip kripto parayı seçiyorsunuz ve Binance'da buraya geliyorsunuz, Firo yazıyorsunuz. A olarak Firo'yu seçiyorsunuz. Ve buradaki cüzdan adresini geliyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz. Bir de şifre belirliyorsunuz ve register diyorsunuz. Üyelik işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Üye olduktan sonra sisteme giriş yaptığınızda da aynı cüzdan adresinizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Hemen şöyle sisteme şöyle giriş yaptık. Tamam, çıkışlar bu cüzdan adresine otomatik olarak gönderecek çünkü. Görmüş olduğunuz üzere şu an benim bir harekette gidiyor. Bedava verilen bir hash gücü var. Ve bu hash gücü bana saatlik 0.3012, günlük 0.003 ve aylık da 0.09 bana veriyor. Sistem bir ay gidebilir, bir hafta gidebilir, belki bir yıl gidebilir, bilmiyorum. Hani bunun garantisi de yok. Ama gittiği süre zarfı boyunca minimum 0.1'e ulaştığınızda confirm diyeceksiniz ve çıkışınızı yapacaksınız. Yani bir ay dördüncü günde, bir ay 4 gün sonra buradan çıkış vermeye başlayacağız. Yani hani bu da yaklaşık 4 lira, 4,5 lira bir değer olduğu için öderler diye düşünüyorum açıkçası. Tamam. Onun dışında tabii ki işte upgrade edebiliyorsunuz. Yatırım yaparak buradaki madencilik seviyenizi arttırabilirsiniz. Ama ben hani Yatırım kısmına bir şey diyemiyorum. Çok ciddi rakamlar eğer yatırmayı da düşünüyorsanız bakın çok ciddi rakamlardan uzak durun. Ponzi bir yatırım sistemi olabilir. Belki layığıyla düzgün devam edip giden de olabilir. Ama normalde Firo bir madencilik projesidir. Bir madenciliği vardır. Kazım yapılır. Cloud mining'i yoktur. Onun için Ponzi olabilir. Tamam mı? Bunu net bir şekilde hani videonun başında da söylüyorum, ortasında da söylüyorum. Yarın bugün işte yatırım yaptık, 10 oldu, confirm verdim, çıkış vermiyor, kapandı mı falan gibi cümleler kurmayın diye söylüyorum. Burada katılmak isteyen bedava görmüş olduğunuz üzere bu şekilde kazanabiliyor. Bir ay 4 gün geçtikten sonra da burada 1.1'i 0.1'i gördüğünde de çıkışımızı veririz ve çıkışımızı cüzdanımızda görürüz. Tamam mı? Görürüz inşallah. <laughs> Yani görmek için çabamız, bilginiz olsun. Payout kısmına girdiğimizde de zaten muhtemelen yatırım yapıp çıkış yapanları burada canlı bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Bakın 0.15, 0.14 gibi rakamları yani çıkışlar hep gerçekleşmiş görmüş olduğunuz üzere. Tamam mı? Ama dediğim gibi Ponzi bir yatırım sistemi olabilir. Bu bilinçte buraya eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız yatırın. Çok büyük rakamlar yatırmayın. Yani çok çok büyük rakamlar yatırmayın. Kendinizi üzeceğiniz, batacağınız, biteceğiniz ya da sizi sarsacak rakamlar yapmayın, yatırmayın. Hiçbir yatırım sistemine yatırmayın. Yani sadece bunun için değil. Her videoda söylüyorum ki bunun altını da özellikle çiziyorum. Ya anlayın artık. Bazı anlamayan arkadaşlar var da anlasınlar diye. Bu kadar. Onun dışında referans özelliği var. Referans da kasabilirsiniz. Şöyle affiliate kısmına tıkladığımda burada affiliate data %7 veriyor. Ama bu %7 yatırım yapanlardan mı geliyor yoksa madencilik aktif olanlardan mı geliyor? Bununla ilgili herhangi bir şey burada belirtilmemiş. Onun için bir şey söyleyemiyorum. Yani hani videodan sonra katılan arkadaşlar olursa ona göre hani bilgi vermeye çalışırım Telegram duyuru kanalında. Bilginiz olsun. Onun dışında günlük aktif etme falan yok. Bir ay 4 gün sonra gireriz. Sistem açıksa withdraw kısmına tıklarız. Hep beraber çekeriz. Rakamımızı alırız. Bilginiz olsun. Basit az veriyor ama hani dediğim gibi küçük de olsa referanstan da eğer bir getirisi varsa değerlendiren arkadaşlar yine oradan ekstradan daha hızlı kazanabilir. Bu da dediğim gibi kazançla ilgili Telegram duyuru kanalında yatırım yapmadan dahil olup da %7 veriyorsa ne ala bununla ilgili duyuru paylaşıyor olurum. Bilginiz olsun. Elimden geldiğince hani bu tarz bedava platformları da paylaşmaya çalışıyorum ama bazısında bu tarz hani yatırım kısımları çıkıyor. Bunun riskini göz önünde bulundurarak hani katılın ya da yatırım yapın ya da hiç yatırımsız bir şekilde katılarak böyle bekleyin. Bir ay 4 gün sonra da çekmeye çalışırız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.